Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zeytinlerimizi topladık, e, traktörümüze yükledik, hep birlikte geldik. Zeytinyağı çıkartacağız topladığımız zeytinlerden.
Biz şimdi şu anda sıradayız.
Aha.
E, sıramız geldiği zaman biz tartı, tartılacağız ve zeytinleri indireceğiz.
Şimdi tartıya yürüyoruz.
Evet, tartıya yürüyoruz.
E, tartıya gireceğiz. Zeytinlerimiz tartılacak. E, hattı alacaklar bize. Şimdi tartıda sıra bekliyoruz. E, sıramız geldiğinde zeytinlerimiz tartılacak ve üretim hattına devam edeceğiz.
Zeytinlerimiz, getirdiğimiz zeytinler burada tartılıyor. Şimdi ben bu zeytinleri indirmek için içeriye doğru gidiyorum. Daha sonra zeytinyağı çıkacak yerin kapısında bekleyin beni. Orada size zeytinyağı nasıl çıkıyor, nasıl işlem yapıyor onları anlatayım. Burada toplanan zeytinler herkesin sırasına göre buraya getirilip istife atıp dökülüyor. Bakın bunun içine dökülüyor zeytinler. Ve buradan normal yıkamaya gidiyor zeytinler. Bakın. Buradan yıkamaya gidiyor.
Burada yıkanıyor. Bakın yıkanmış, temizlenmiş, yaprağı ayrılmış bir vaziyette buraya geliyor ve buradan da kırıcıya gidiyor. Kırıcıya, öğütücüye, kırıcıya. Burada hamur haline getirilmiş zeytinler bakın burada karıştırılıyor. Bakın bunun içinde karıştırılıyor. Bak. Tavlanıyor. Tavlanıyor. Bakın hepsi ayrı ayrı. Burada üç tane makine var. Üç tane makine var ayrı ayrı. Ve burada bakın şu sistemlere geliyor. Burada yağ ve pirine ayrılıyor. Yağ karasu pirine ayrılıyor ve buraya geliyor. Burada da temizlenip doğru yağ çıkıyor. Ve çıkan yağlar, her üreticinin yağları ayrı ayrı kaplara konuyor. İsteyen yağını alıyor, isteyen tarışı satıyor. İsteyen tarışı satıyor zeytinyağını. Her üreticinin bakın numarası var ve ayrı ayrı yağları var.
Şimdi yağ
Evet. Bakın burada da depolanıyor yağlar. Kalitesine göre, asidine göre, Tariş'e verilen, Tariş'in satın aldığı yağlar burada depolanıyor.
E, bunlar tarışa verilen yağlar değil mi? Hı hı.
Buradan da İzmir'deki rafineye gidiyor ya da paketlenmeye, ambalajlanmaya gidiliyor. gidiliyor.
Ha, kaliteli yağlar direkt paketleniyor herhalde.
Burası otuz iki tane kooperatifin bir tanesi.
Otuz.
Tariş'e bağlı otuz iki kooperatifin bir tanesi burası. Ezine Kooperatifi, Geyikli Şubesi.
Hmm.
Geyikli Şubesi. Burada bakın büyük tanklarda istediğiniz gibi yağlar kalite kalite depolanıyor burada.
Kantara geldiğimiz zaman önce bize bir parti numarası veriyorlar.
Evet.
Bakın şu parti numarası dört yüz bir. Biz o numarayı alıyoruz, buraya geliyoruz. Hamallar zeytinleri bizim kasalarımızdan bu büyük kasalara indiriyorlar. Bu kasalar dört yüz kiloya yakın oluyor. Bunları indiriyorlar ve biz kaç kasa oldu diyelim? üç kasa. üç kasanın üzerindeki numaraları yazıyoruz. Bakın dört yüz altmış beş, beş yüz on iki, altmış sekiz.
Hı. Hı hı.
Bu numaraları yazıyoruz.
Evet.
Oraya gidiyoruz. Boş, boş gidiyoruz.
Evet.
Boş gittiğimiz zaman kilosu belli oluyor. Bize bir fiş veriyorlar. O fişin üzerinde dört yüz altmış beş, beş yüz on iki ve altmış sekiz yazıyor. O fişin üzerinde.
Evet. Hı hı.
Onu da bize veriyorlar. Diyorlar ki beş yüz kilo yağ, zeytin verdiniz.
Evet.
Bunlar birikiyor. Her gün getiriyoruz buraya.
Evet.
Diyelim iki ton oldu.
Hı hı.
Bakın bizim sıram gelmiş. Bugün çıkmış üzüm yağlarımız.
Ah.
dokuz tane kasa vardı.
Hı hı.
Böyle üst üste yığılmış dokuz tane kasa vardı.
Evet.
iki buçuk ton civarında zeytin getirmiştim.
Hı hı.
Şimdi çıkmış.
Evet.
Ona göre ben onu satmış oldum. Aldılar benim zeytinyağımı.
Hı hı.
Ve bunları istif oraya götürürken elindeki önce parti numarası yazıyor kartta ve diğer bu kasaların numarası da yazıyor.
Bu numaralara göre sırayı alıyorlar.
O numaraları görüp orayı döküyor bu numaralara göre.
Hatta da, hatta alıyorlar.
Evet.
E, hattan o numarayla dönüyor ve e, çıkan yağın tenekesine, büyük bidonlara alıyorlar.
Alınıyor.
Onun üzerinde de yine bu numaralar yazıyor.
O şu parti numarası yazıyor. dört yüz bir yazıyor.
Bunlar yazıyor. Böylece kimsenin yağı birbirine karışmıyor.
Birbirine karışmıyor.
Yani bu kadar büyük zeytinin içinde kimsenin yağı hiçbir birbirine karışmadan e, herkesin yağını ayrı şekilde.
Karışmıyor. Evet. Evet. Herkesin yağı ayrı ayrı çıkıyor orada. Evet. Evet.
E, orada içeride de bir şey vardı, laboratuvar vardı.
Eksper var.
Eksper. E, orada e, kaç dizem çıktığını, e, yağ asidini biz de bunları öğrenmiş oluyoruz.
Evet. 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 Ve herhangi bir, bir de şimdi bu çıkan yağların dışında dışarıda başka fabrikalardan çıkmış yağlar da getiriliyor.
Hmm.
Onlarda da bir karışım var mı? Herhangi bir e, sahtekarlık var mı?
Hı hı.
Tek, tek iş denen bir şey var. Yani yağı karıştırma diye bir şey var.
Hı hı.
O var mı? Onlara bakıyor o eksper.
Tespit ediyorlar, ona göre yağı satın alıyorlar.
Tespit ediyor. Ona göre satın alıyor yağları.
Ya da almıyorlar, kaliteyi beğenmiyorlarsa.
Evet. Hiçbir zaman karışım yağı alınmıyor burada. Tamamen zeytinyağı alınıyor Tariş'te.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet. Ve bizim yağlarımız da en kaliteli bir şekilde çıkıyor. Ev, eve aldığımız yağların da biz kalitesini, asidini öğrenmiş oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Eve koyduğumuz yağın kaç asit olduğunu biliyoruz.
Evet, evet.
Bizim de kaplarımız var.
Biliyoruz, evet.
Üzerine yazıyoruz beş asit, beş dizem.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz sadece dizem yağları geri alıyoruz, evimize götürüyoruz.
Evet, dizemleri alıyoruz, evet.
Yüksek asitli yağları ya da ihtiyacımızın üzerindeki kaliteli yağları da hepsini satıyoruz Tariş'e.
Fazlasını. Evet, evet.
Hepimizin ortaklık payı var. Ben iki buçuk ton yağ verebilecek bir ortağım.
Hı hı. Hı hı.
Her yıl iki buçuk ton yağ verebilirim.
Evet.
Zeytin az olduğu zaman diyorum ki bu sene bende bir ton var. Bir ton veriyorum.
Hı hı.
Bir ton beyanname veriyorum ve bir ton veriyorum.
Evet. Hı hı. Ha, e, zeytin baş, yani hasattan önce e, sene başı gibi e, tahminde bulunup o kadar.
Tabii bir tahminde bulunuyoruz. Bu sene beş yüz kilo yağ çıkar diyoruz. Ben iki buçuk tonluk ortağım ama bu sene bende zeytin az.
Hı hı. Hı hı.
beş yüz kilo yağ çıkar diyorum tahmin olarak. O yağı getirip veriyorum.
Evet.
beş yüz kiloyu veriyorum.
Tamam.
E, ama e, çok olduğu zaman da dört tonluk çıksa ancak iki buçuk tonu verebiliyorum.
Hı hı.
Ben iki buçuk tonluk ortağım.
Evet, tamam.
Ortaklık payım iki buçuk ton.
Kalanını da e, biz kendi kullanımımız için.
Kendi ihtiyacımız için, kendi aile ihtiyacımız için kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir kısmına zeytin için satabiliyoruz da. Yeşil zeytin, siyah zeytin satabiliyoruz da.
Evet, zeytinlerimizi de yapıyoruz.
Yani onun onun şeyini, planlamasını biz kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Kendimiz yapıyoruz.
Evet. Tariş bizim göz bebeğimiz.
Hı hı.
Biz üretici için çok önemli.
Hı hı.
Ee, tabii, tabii, tabii.
Kooperatif aynı zamanda bu bölgede.
Tariş, evet.
E, hı hı.
otuz iki tane kooperatifin bir tanesi burada Ezine'de.
Bir tanesi burada İzmir'de.
Yani bütün bu Ege bölgesine, Marmara bölgesine, Ege bölgesine, Akdeniz'e doğru yayılan Tariş'in Zeytin ve Zeytinyağı Birliği'nin kooperatifleri var. Bu kooperatiflerden bir tanesi de burada. Ve bu, bu buradaki üretici Tariş'i destekliyor. Ee, çok önemli bir işlevi var. Ee, fiyat açıklıyor. Fiyat açıklaması çok önemli.
Kooperatif açıklıyor değil mi?
Tabii fiyat açıklıyor.
E, yıllık e, zeytin piyasası fiyatını bu kooperatif açıklıyor.
Tabii. Açıklıyor. Şu anda fiyatı açıkladı. Açıkladı yani.
Şu an fiyat açıklandı.
Evet, açıklandı yani.
O fiyat üzerinden bu senenin zeytin fiyatı e, belirlendi.
Tabii tabii. Belli. Zeytinyağı fiyatı belli ama bu fiyat şu anda geçici fiyat.
Zeytinyağı fiyatı.
Şimdi o şekilde başladı.
Hı hı.
Eğer herhangi bir değişim olduğu zaman fiyatı arttırıyor ve de düşürüyor.
Hı hı. Arttırma ve düşürme yetkisi de var hasat boyunca.
Var, var tabii ki. Tabii, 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 tabii. Hasat boyunca. Evet.
Evet, e, şimdi kapanışa geçelim isterseniz. Bugün hep birlikte zeytinlerimizi topladık. E, fabrikaya geldik, sıraya girdik, tarttırdık, e, üretim hattına girdik. Üretim hattını da gezdik sizlerle birlikte. Yediğimiz güzel, lezzetli, her derde deva zeytinyağımız işte burada üretiliyor. Sizlerle de paylaşmış olduk. Dayıcım teşekkür ediyoruz. Yine ürünlerle ilgili, hatla ilgili bize bilgilerini paylaştın.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Güzel günlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.